Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bu 15 sürümündeyim ben şu anda. 1.15, evet. İsterseniz oynaya bir geçelim. Hemen şöyle yeni dünya oluştu. Şu anda yeni dünya oluşturuyorum. Evet. Arkadaşlar her şey, belki bir başlangıç haritasına ihtiyacımız var. Evet, burada koordinatları falan göstermeme gerek yok. Şeyleri etkinleştireceğim, evet. Yapacak bir şeyim yok. Zor durumda kalabiliriz. Bu yüzden hileleri etkinleştiriyorum. Dünyamın adına gerek yok. Ben direktman giriyorum. Şu anda açmadı ama. Hah. Bekliyoruz. Şu anda böyle yazılar falan geliyor. Harbiden işe yarayan şeyler yani. Başlıyor oyunumuz. Elitra aracınızı donanmak için fantom zarları kullanın. Fantomları nereden bulacağız biz? And Nitra gitmemiz lazım. Elitra için çok şey yerlere gitmemiz lazım. Yani uğraşamayız biz çoğunlukla. Evet, oyuna girdik. Oyuna girişimiz bulunmaktadır. Vallahi şuralara bir baksana. Özel bir Minecraft oyuncusu ne yapar biliyor musunuz? İlk başta odun kırar. Odun kırarak başlar. Ama ben ne yapacağım biliyor musunuz? Yemek bulacağım. Anam sıkışmış. Şu altında kazayım da. Diyecektim ki kaçtı. Allah. Ya buraya kaçma benden. Şuraya bak ya. Lan geber lan geber. Ne bakıyorsun bana? Götünü yapıştırırım ha. Şaplak attım ona. Bir şaplak da alt tarafı. Al. Evet. Tamam. Neyse. Etle şimdi ağaç kıracağım. Benim öyle bir zevkim var. Ağaçlar da bolmuş. Şu çiçeklerden boyama yaparız. Ama ben direktmen geleceğe doğru oynadım. Ama ne yapalım işte. Evet. Adınımızı kıralım.
Peki size süper üçlüyü de yapmamız lazım. Yani Minecraft'ta başladıktan sonra odunlarınızı da topladıktan sonra süper üçlü yapmanız gerekir. Herkes bunu bilir. Evet, şöyle odunları kırarız. Benim herhalde her şeyi size göstermeme gerek yok. Ben birazcık odun kırayım. Ondan sonra sizle yenikten beraber olacağız. Evet arkadaşlar, bayağı bir odun topladım ben. 55 tane kadar. Yeterli olacağını düşünüyorum yani. Artık birazcık şey toplasak iyi olur. Hani etmet veya anam özel işleri unuttuk ya. Durun bir şunu öldüreyim de ben. Sopayla katil olacağım. Bana öyle bakma. Çünkü seni öldüreceğim. Bana öyle bakma. Gözümden kaçıyor. Bir tane daha yapıştırdım. Evet, tamamdır. Bana şimdi geriye kalan koyun lazım bana ya. Bana koyun lazım. Hah, oğlum orada koyun varmış. Hop hop. Yatak yapacağım şimdi. Allah'ım. Kaçmayın. Bana kılıç da lazım artık. Geber. Geber. Evet. Bende bir tane çalışma masası vardı ama. Evet, çalışma masası var. Allah'ım. Şu anda en deli olduğum şeye bastım yanlışlıkla. Kapatacakken şu soru işaretine basıyorum ya. Neyse, şurada bir çalışma masamı koyayım da. Ne yapsak? Bakalım. İlk önce kılıç. Kazma. Sopa. Sopam vardı aslında. Dur. Şunları ben çevireyim hemen. Tamam. Bir de balta lazım. Aldım da ben. Şimdi kılıç burayadır. Benim için bu da buraya. Bu da buraya. Tamam. Bunları toplayabiliriz artık. Neyse. Başka ne yapabilirmişiz?
Evet, boya yapacaktım değil mi ben? Evet, boyayı da yaptığıma göre artık. Bu ne lan? Anam, nalbant masası şu anda bir işe yaramıyor yani. Bu okçuluk masası, nalbant masası şu anda bir işe yaramıyor. Evet, gerçekten. Piston. Piston için bunlar lazımmış. Neyse, artık bir ev yapsak iyi olur ya. Hastayım ben. Korona var artık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden sesim biraz kısık. Burnum da akıyor. Artık buraya küçük bir ev yapacağız herhalde ya. Değil mi? Evet, küçük bir ev yapacağız buraya. Ne yapalım işte. Aracımız bu kadar. Ay. Tamam, dört tane. Yapalım bunları. Bunu da yapalım. Ondan sonra bundan da yapalım. Birazcık kalsa güzel olur bak işte. 3-4 tane yeter herhalde. Büyük bir ev yapmayacağız sonuçta. 25 tane bunlardan olsa yeter bizim için. Allah'ım, ne oluyor yine? Neler oluyor bu hayatta? Ben şeyimi aldım mı? Çalışma masamı aldım değil mi oradan? Bakayım. Evet, almışım. Artık bir ev yapma zamanı. Güzel bir ev olsun istemiyorum şimdiden yani. Şimdi küçük evlerdeyiz daha. Ve birazcık bitki şeyleri için şeyler lazım yani. Evet. Şimdi küçük buraya ben başka bir yere koyacaktım, yanlışlıkla oldu. Ama ne yapalım işte. İkinci kata çıkabilirim belki bu evi. Büyütebilirim ben. Büyük yapayım ben en azından. Yani her şey yapabiliriz. Ne oluyor oğlum? Allah Allah ya. Bir daha olursa affetmem ha. Tamam. Delireceğim ama. Buraya. Evet, sonunda ya. Şimdi ben buraya kaç yap yaptım ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14 ve 15, tamam. Bunları niye buraya koyduk ya? Ya kendi kendine oynuyor bu oyun ha. Ben bırakayım o zaman. Allah Allah. Lan buraya 14 tane mi ne var? Lan unuttum. Neyse, şöyle gidelim.
Evimi büyük yaptım ki ikinci kata çıkabileyim. İkinci kata çıkmayı düşünüyorum çünkü. Ben daha çok güzel evler yaptım neyse. Ben evi bitirince geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda ben elimdeki bütün her şeyi bu evi yaptım. Çapı budur yani. Elimdeki bütün odunlarla bunu yaptım. Ve şöyle size bir ev yaparken güzel bir yer buldum. Şuralara bir baksanıza. Şurada kar yağmış oralara. Gerçekten çok iyi. Yemeğimi yiyerek oraya bakacağım. Neyse. Evim böyle yani. Şöyle şöyle yaptım. Bu kadar yapabildim ben. Odunum yetmedi yine. Hani çapını yapabildik en azından, değil mi yani? Ona yetti. Ben birazcık odun toplayacağım. Ve taş toplayacağım. Buraları taşla kapatacağım arkadaşlar. Şu yerleri görüyorsunuz değil mi? Buraları taşla kapatacağım. Kenarları da öyle. Böyle taşla kapatmayı düşünüyorum. Ve odun keseceğim yine. Başka bir şey yok. Sizin de yardımınız dokunsun yani bize. <coughs> Hastayım. Hastaya saygı. Evet. Aha akşam da oluyor yine. Ben bu akşamları ne yapacağım ya? Dur yatağımı koyacağım şimdi. Hop. Yat. Sadece geceleri uyuyabilirsin diyor. Güneş batıyor. Yatmak istiyorum, yatmak istiyorum, yatmak istiyorum. Aa! Lan beni uyutun. Şu anda korkunç anlar yaşanıyor. Gece oldu. Ben yatacağım ya. Evet, uyuyorum şu anda. Kapımdan görebiliyorum her şeyi. Anam. Ah, sabah olmuş. Sabah erkenden kalkmak lazımmış sanırım. Evet. Anam elma. Unuttum ya, bunlar elma da verebiliyordu. Bunlar artık yeni güncel, eskiden bunlar sadece ağaç, şu ağaç tohumları ve elma veriyorlardı. Artık şey de veriyor, sopa veriyorlar. Bunlar kendi kendine gitsin böyle diyeceğim. Kendi kendine gitsin bunlar. Şöyle bir parçasını alıyorsunuz, kendi kendine gitmeye başlıyor. Gerçekten öyleler. Neyse. Aa, bunları ovdum. Vay vay. Görüyor musunuz nasıl da bir şey yaptım. <laughs> Neyse.
Anam. Yumurta attı lan. Dur, Allah yumurta attı. Bunu ilk defa gördüm biliyor musunuz? O kadar Minecraft oynuyorum. İlk defa bunu yaptığını gördüm. Gözümün önünde pırtlattı ya. Bak şimdi onu geri kıçına yolladım onun geri. Al bunu milletin önünde atma. Aptal. Onun geri kıçına yolladım ya. Anam kırıldı. Sopadan yaparsak böyle oluyor. Hop. Şimdi ne yapacağım? Odun. İlk önce taş ya. Taştan yapmak istiyorum bu sefer. Hiç de kullanmamışım zaten. Ve bana yakınlarda bir mağara var. Heh, şurada gördüm sanki. Aha bak orada. <clears throat> Orada ha. <clears throat> Aha da orada bir mağara. Diyecekken çok anam gerizekalı kendi kızı anası. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Anam. Ama doğru ya. Bu sopayla kazarsam bana gelmeyecektir. O yüzden boğulmuşlar var şurada ya. Bir an önce şuraya kazacağım. Bir anda yere düştüm anasını satayım ya. Aç şurayı. Boğulmuş burada herhalde. Balıklar da var ha. Hemen gideceğim, taş yapacağım. Ondan sonra demire geçeceğim. Demir çağına geçeceğim. <clears throat> Evet. İlk önce taş kazma. Şimdi koş. Koş koş, bir daha düşeceğim ben. Bir daha düşeceğim oraya. Elmamı yiyeceğim. Ondan sonra düşerim. Nerede ya? Buradaydı, buradaydı. Hop. Anam. Evet, evet. İşte demir çağına geçtik artık. Böyle bir fırın lazım bize bunu etmemiz için. Birazcık da nereden toplayacak? 6 tane demir aldık. 6 demir külçesi yani. Keşke ipeksi dokunuş olaydı ya. Elmas kazmaya geçerdik hem.
Anam demir çıktı yine. Allah, ben nasıl bir şeyim ya, şansa bak. Kazmak lazım iyice buraları bak. Unutturmayın bana. Nasıl bir çocuğum ben. Evet, şanslıyım ben, şanslı. Anam daha çok da var. Aha. Bir 64 tane istiyoruz. Evet. Tamam, şimdi ben buraya da aslında buraya bir oda mı yapsak acaba? Hem bir tane kapağım, bir tane şeyim de var bak. Güzel olur biliyor musun? Kazar gece gece gündüz kazarım ben buraları. Kesin buraların bir altında servet yatıyor ya. Bir 64 tane taş bulayım yapayım mı? Ondan sonra hatta daha fazla. Söylediğim gibi buraya bir oda yapacağım ben hemen. Gece gündüz burayı kazacağım. Evet. Şimdi buraya kapımı koyayım. Bam. Evet. Artık burası benimdir. Dur. Burası benim evimdir artık. Hem dur bakayım bir tane şey yapayım. Çalışma masası yapayım buraya için. Buraya gece gündüz şurada bir şeyler yaparım işte. Bir dakika. Bu şey maden işleri için bir tane şey vardı da. Ah. Körük. Körük. Bir tane yapayım. Tamam işte. Maden eritme ocağı. Aman çok varmış lan. Yok olmaz, yapamam ben. Şunu şuraya koyayım da. Bunu buraya yok. İlk önce benim yapmam gereken iş bu olması lazım. Çünkü fazla bir şey yok. Kömürüm yok çünkü. Odun kömürü yapacağım. Yandım anam. Odun kömürü. At buraya birazcık, tamam. 12 tane fazladır ya ben. Bir tane daha yapsa benim için yeterlidir. 4 tane yeter yani. 16 tane için. Dur lan. Sonuncusunu da yapabiliriz artık. Yaptı. Onu yapalım. Bekliyoruz.
Yapamadı. Bunu buraya, bunu da buraya. Demir külçesi. Evet. Atlıyoruz çağlardan çağa. Daha kendi evimize gitmeden demir bulduk. Gıçımız kalktı. Ya dur bir yemek de yapayım ben. Bayağı acıkmışım. Onu sonra bırakalım ya. Demiri yaparız. Şuradan. Neyse o bende kalacak. Acaba buraya kısa yol mu yapsak? Dur. Şimdi yukarıya geleceğim. Ki buymuş. Allah'ım ne oluyor? Neler oluyor bu hayatta? Şimdi bana anam elmas kılıç mı yapacağım? Ya şey eksik.
İlk önce iki tane bunu yaptık. Ondan sonra her şey çok. Demire geçsek mi acaba? Çok heyecanlı ya. Yok, daha demire geçmeyeceğim. Sonra sonra. Evet. Ben burada gece gündüz taş kazacağım. Belki sizi çok yordum ya. Kaç dakika olmuş ki böyle? Aman. 22 dakika. Bayağı yordum sizi galiba. Bayağı bir yordum ben. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey topladım ben yani. Ve taşı yaparken burada kaldım. Şimdi evime gideceğim. Bu karanlıkta kılıcımı alacağım, tahta bir işe yaramaz. Ne yapalım? İşimiz bitti. Gitmemiz lazım evimize. Evet canavarlar. Yağmur yağmış. Anam. Bir yavrum. Dur dur. Dur bak. Öldürüyorum. Öldürecek beni. Vallahi öldürecek beni. Allah. Allah Allah. Ay. İbine ya. Yat artık. Ay, gebereceğim. Allah'ım ya. Aşağıda artık kaplayabiliriz. Kırık taş diyeceğiz ama ne yapalım işte. Keşke hepsini orada şey yapsaydık. Ne yapalım? Evet, evimi kaplıyorum. Evet, evimi kaplıcalara götürdüm. Bayağı bir büyük ev yaptım resmen. Bayağı bayağı bir tamamlamam lazım benim.
Ben sizin vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden ben evimi tamamlayayım geleyim. Ne dersiniz? Çok vaktinizi alırım çünkü. Evet arkadaşlar, malzemem bitip duruyor sürekli. Ben de yapabildiğim bu kadardı. Malzemem bitti. Like atarsanız ben zaten direktman yeni bölümünü yapacağım sizin için. Like'larınızı bekliyorum. Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın. Evet. Lan sen benim evime gel de ben senin adını ne koyuyorum. Gel buraya. Gel buraya, kaçma benden. Gel lan. Heh, aferin sana. Neyse. Hadi görüşürüz.